Acaba hangi gol sevincini yapacak? Icardi! Arkadaşlar bugün Galatasaray'ı bu kartlarla şampiyon etmeye çalışıyoruz. Burada on beş tane kart var. Şimdi rastgele yapıyorum. Berkay seçiyor arkadaşlar. Birazdan kamerayı ondan ben alacağım, çalacağım. Bayern, Bayern Münih, Chelsea.
Hayır hayır ben tutayım.
Dur lan. Karıştırıyoruz, seçiyoruz. Milan.
Ay durun bir yakın çekim alayım.
Three, Thierry Henry, ona bilinmeyen takım ediyoruz. Roma.
Mal o Fransa milli takımı.
Dur lan.
O kartı versene bilinmeyen takım dediğin.
Hayır hayır.
Ver bir.
Başka yok. Başka yok. Napoli. Fenerbahçe. Bu arada üç büyükler var. Dördüncü büyük yok. O elendi. Oo, Valencia ve
Galatasaray. Tek büyük. Pardon.
arkadaşlar e, Fenerbahçe için bu video bir iki tane like alsa yeterli.
Allah tek büyük.
Beşiktaş.
Beşiktaş sallanan taş.
Oo!
Uy, Beşiktaş'a City geldi arkadaşlar.
Beşiktaşlara geçmiş olsun, yenerlerse helal olsun. Antalya Spor. Roma. Roma yok muydu? Roma seçilmişti sanki. Inter. Vlahovic'in ülkesi. Juventus'un gözdesi. Bunlar da hmm, aynı ligde olan takım var mı lan? Aynı ligde olan yok. Aynı ligde olan hiçbir takım yok şu anda burada.
Chelsea nerenin?
Ha, Chelsea. İngiltere olanları söyleyeyim mi?
Söyle.
İngiltere.
Tamam.
İngiltere. İngiltere. İngiltere'nin ben amına tövbe tövbe. O kadar.
Tamam.
Neyse başlıyorum. İlk önce Bayern, Bayern Münih Chelsea.
Kim? Dur bakayım bakayım.
Bayern Münih Chelsea.
Bayern Münih ve Evet şu an Yusuf arkasının önünü karıştıracak.
Chelsea. Arkadaşlar karıştıracağım. O seçtikten sonra şöyle yapacağım, göstereceğim. Bakalım.
Seç. Bana göre sol, bana göre sağ.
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 Bakayım.
Arkadaşlar elenenler böyle. Kazananlar da öyle yüzdü.
Kim kazandı? Münih kazandı.
Aynen Münih kazandı. Şimdi nedense hep Münih seçiliyor ya başlarda.
Evet.
Az önce biz bir, birazcık oynadık. Biliyor musunuz arkadaşlar?
<laughs> Çok kötü bir şey yaşandı.
İlk şampiyon ilk Şampiyonlar Ligi'ni Beşiktaş kazandı, hem de finalde Galatasaray'a karşı.
Evet.
Neyse. Bunlar var. Evet.
Sol.
Emin misin? Evet.
Evet. Harry Kane.
Abi onu da yani onu da seçemezsin. Acaba çok mu uzatıyorum lan elimi?
Yok yok.
Görebiliyor musun değil mi?
Hı hı.
Sağ sol.
Sağ.
Sağ.
Aha.
Fenerbahçe elendi. Fenerbahçe.
Kim olduğunu göster, kim olduğunu göster. Napoli.
Aynen Napoli Fenerbahçe'ye karşı kazandı. Fenerbahçe'leri buradan geçmiş olsun. Arkadaşlar video yetişirse iki üç tane yapmayı düşünüyorum. Ve Gözdemiz geldi.
Galatasaray ve
Arkadaşlar yapamazsak yeni tura geçiyoruz.
<laughs> işimize gelirse.
Seç.
Sağ.
Son kararım mı?
Sol.
Son kararım mı?
Evet.
Emin misin?
Sağ. Evet.
Son kararım mı?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Hoppa!
Hoppa. Göz, dur ben yakınlaştırarak.
Galatasaray kazandı.
Ya gö doğru düzgün göster. <laughs> İnsanlar göremiyor. Tabii kim izliyorsa.
Ve <laughs> işte en zor maç buydu.
City ve Beşiktaş.
Aynen. Hadi bakalım. Seç.
Sol.
Beşiktaş bize çıkarsa senin ben o yaprak kulaklarını...
Ne? Beşiktaş mı çıktı?
Aynen.
Oho, Beşik.
Beşiktaş. Aga bize Beşiktaş çıkarsa senin o yağ, yağlama kulaklarını, e, mavi gözlerini, şirin kulaklarını anladın sen.
Aynen. Kim? Antalya Spor ve Roma.
Aynen. Zor bir maç.
Yusuf popon çok büyük görünüyor. Azıcık çek bir.
<laughs> Değil mi?
Ha?
Böyle iyiyim.
Hı.
Evet.
Oğlum çok yakınlaştın.
Hadi.
Sağ.
Abi.
Göster.
Ha?
Göster.
Bu elendi. Bu kazandı.
Roma kazandı. Roma kazandı. Antalyaspor elendi arkadaşlar.
Aynen. Lan. Duygularım. Neyse. Seçsene ama.
Ha, sol.
Oo. Ve son. Yani son, son.
Dur, kim? Kim elendi, kim kazandı?
Az önce Juventus yendi. Inter kaybetti. Oğlum hep de Inter Juventus'a denk geliyor. Neyse seç.
Bir dakika. Şu göstereyim. Bakın arkadaşlar şurada. Açık olan kart Juventus. Bakın hatta Kenan ay Vlahovic var. Kapalı olan o da Inter.
Hadi. Oğlum ben de bunları söylüyorum sana.
Sağ.
Ya gördün tabi. Ya bunu gördüğün için.
Vallahi bir şey görmedim ama.
Olsun yeniden. Solu seçersen.
Sağ. Bir dakika dur ya. İnsanlar bir görsün. Ay arka.
Arsenal gördüğünüz gibi Real Sociedad kazandı. Arsenal kaybetti. Elenenleri boşluğa atıyoruz. <laughs> Galatasaray elendi mi lig biter. Hadi bakalım bu da bize challenge olsun. Galatasaray çeyrek finalde. Al şu. Beşiktaş. Napoli. Hiç gelmiyorduk böyle bir şey.
Hiç gelmiyorduk böyle bir şey.
Hiç görmüyorduk kanka.
Ha.
Roma. Bir tane daha Real Sociedad. Oo, Galatasaray. Hay ananı. Tövbe tövbe. Ve Galatasaray'a çıkan kişi.
Ay Milan.
Aynen. Aa, Bayern Münih'te Juventus. Oğlum biz sıçtık lan. <laughs> Evet.
Bakın ayağım benim. Ayağım. Ayağım size merhaba diyor.
Merhaba. Hadi.
Sen benim ayağım mısın yarım?
Hadi amın. Tövbe tövbe.
Sağ. Dur. Kim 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 kim?
Beş, e, Napoli Beşiktaş'a karşı kazandı. Sonra sana hmm.
Hadi. İkisi de holo, Roma ve Sociedad var.
Roma yani sol.
Doğru biliyor. Oğlum bu çocuk akıl küp. Ee, Roma Sociedad'a karşı kazandığı için bunu kapatıyoruz. Bu teşvikçi.
Oğlum bu niye bulanık göründürüyor lan?
Ha?
Hı. Bakın.
Evet. Kaybedersek ikinci tura geçiyoruz. İkinci tura da geçmiyoruz. Üçe geçiyoruz. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar kaç challenge'da Galatasaray'ı şampiyon edebildik. Eğer hiçbirini de yapamazsak ikinci video gelecek tekrardan. Seç.
Sağ.
Son kararın mı?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Yes.
Bakayım.
Milan, e, Galatasaray Milan'a karşı kazandı.
Göster bir.
Aynen kazandı işte burada.
Dur.
Bu şu Milan, Galatasaray.
Milan ve Galatasaray.
Burası bu kapandı çünkü kaybetti. Şöyle kim var? Bayern Münih, Juventus var. Abi, abi ben aga ben kendi kartlarımı tanımıyorum.
Bayern Münih ve Juventus ben.
Bu hepsini tahmin ediyor biliyor musun? Evet.
Sağ.
Sağ. Ay.
Münih.
Sağ. Bu kazandı. Juventus Bayern Münih'e karşı kazandı.
Juventus mu?
Aynen.
Juventus kazanmadı mı? Ay, kaybetmedi mi?
Juventus kazandı. Hayır hayır. Juventus kazandı. Ve çeyrek, çeyrek değil yarı finaldeyiz. Hadi bakalım. Juventus çıkar. Bir saniye hangi takımlar var? Lan Beşiktaş elenmiş ya.
Evet, yeni mi fark ediyorsun?
Aga Beşiktaş Napoli elemişti lan değil mi?
Hı hı.
Aga Juventus veya Roma çıkarsa senin o beynini seveyim, tamam mı?
Tamam.
Aynen.
Galatasaray.
Juventus.
Juventus.
Uf. Aga. İlk de bizim ha. Dur şu izleri kapatacağım şimdi.
Napoli ve Roma.
Evet. Aşağısı mı? Aşağısı mı? Yukarısı mı?
Yukarısı.
Son kararım mı?
Evet.
Emin misin?
Ee, aşağıdaki.
Konuşma.
Ne yapıyorsunuz lan?
Arkadaşlar birazcık terledim. O yüzden Berat abim geldi. Şimdi Berkay alacak. Kapıyı açtık hava almak için. Ve arkadaşımız sağ olsun Galatasaray'ı seçmeyi başardı.
Yes.
Ve Galatasaray finalde. Arkadaşlar finalde şöyle bir şey var. Finalde iki challenge var. Ee, o finale kalanları saklıyorum. Berkay buluyor. İlk bulduğu takım şampiyon oluyor. Şampiyon oluyor. <laughs> Hadi.
Sağ. Ya da değil, sol sol. Hadi sağ sağ. Solda City var çünkü.
City elendi.
Ha.
Aynen. Tamam. Şimdi kamerayı dur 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 dur.
Ayaklarımı kes hashtag.
Arkadaşlar Berkay gidiyor. Görüşürüz.
Geleceğim biraz.
Burada yok. Buradalar. İlk önce şunu saklayacağım. Roma'yı. Roma'yı nereye saklasam? Şurası harika bir yer bana. Bak şunun altı. Acaba hani buraya mı saklasam? Galatasaray'ımız. Şöyle. Tamamdır. Arkadaşlar işte Galatasaray'ımızı seçebilecek kişi. Seçemezse de onun ben tövbesini yapayım. Zor yerlere saklamadım, haberin olsun. <laughs>
Tamam.
Bu arada şu anda soğuksun. Soğuksun.
Çok mu soğuk?
Aynen. Birazcık soğuksun. Dur şuraya dikkat et. Şunu alayım. Oralarda değil bak. Orası çok soğuk. Birazcık sağlara doğru git. Benim sağıma doğru. Oralar birazcık sıcak. Birazcık sıcak oldu. Sıcak. Sıcak.
Nerede?
Şu anda bir yere baksan göreceksin.
Nerede ya bunu? Kör müyüm ben?
Hı hı. Belki yığına da saklamış olabilirim ha.
Hayır, benim şeyim.
<laughs> Lan.
Korkuyorum açarken ama Juventus çıkacak diye korkuyorum.
Yok yok orada değil. Şu yığını diyordum.
Ha.
Ama orada da değil. İpucu. Şöyle birisi yukarıda birisi alçakta.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ayaklarını çek lan. Halının altında değil.
Dur. Ee, burada video bitiyor. Şimdi bir tane video daha çekeceğim. Çekiyorum şimdi ikinci videoyu.